Ben bugün sizlere e, biraz daha e, ManageEngine ürünleriyle K V K K tarafında neler yapabileceğimizi anlatacağım. Öncelikle kendimi tanıtmak isterim. İsmim Ender Çom. E, Vitel firmasında ManageEngine Satış Ekip Müdürü olarak görev yapmaktayım. Yaklaşık e, altı seneden fazla bir zamandır e, Vitel kadrosunda e, görev yapmaktayım. E, öncelikle K V K K'dan anladığımız kişisel verilerin, yani özel verilerin korunması ve bunların korunması ve hiçbir şekilde şirket dışına veyahut da çalınmaması, e, bir kişi tarafından ele geçirilmemesi anlamına geliyor. Aslında ben size bugün daha çok I T tarafında, I T'yi ilgilendiren K V K K kısımlarını anlatacağım. Çünkü biliyorsunuz ki K V K K şirketin kapısından da başlayabiliyor. Yani şirket kapısında kimlik veren kişinin bile K V K K rızasının alınması ve bu verilerin güvenli ortamlarda saklanması kısmından sonuna kadar geliyor ama ben biraz daha size I T tabanlı neler yapabileceğimizi anlatacağım. Ee, özellikle e, I S O yirmi yedi bin bir ve K V K K, yurt dışında da e, ismi olan G D P R olan e, tarafımız, tarafınızda firmanızın denetim süreçlerinde yardımcı olacak ve hızlı bir şekilde süreçlerinize uyum sağlayacak ürünleri konumlandırabilmektedir ManageEngine. E, bu tarafta dikkatli olması gereken en önemli kısım son kullanıcının e, verileri veyahut da müşterilerinizin verilerini sistemlerinizde I T çalışanları olarak I T'nin sorumlu olduğu sistemlerden alınamaması veyahut da üçüncü bir kişinin eline geçememesi, geçmesi, bunun standart bir halde korunmasını sağlamamız gerekmektedir aslında. Ee, özellikle bu bilgilerin e, çalınması veyahut da para karşılığı başka bir yerlere devredilmesi veyahut da başka bir kişilere verilmesi kısmı gerçekten e, çok büyük cezai yükümlülüklere e, yol açabiliyor. Ama tabii biz I T çalışanları olarak ilk önce kendi sistemlerimizi e, korumamız ve bunların güvenliğini almamız gerekiyor. E, daha önceki, benden önceki sunumlarda da anlatılan, e, özellikle değerli müşterilerimizin de anlattığı e, Desktop Center ürünüyle başlamak istiyorum. Özellikle e, iki bin yirmi yılında gerçekten e, Covid ile de beraber e, Şirketlerin son kullanıcı veyahut da sunucularının yönetimlerini aslında bu yazılım üzerinden yapabiliyorlar, kolayca yapabiliyorlar. Bizim için K V K K kısmında e, veyahut da G D P R kısmında, denetimleriniz kısmında Desktop Central ne işe yarar? Bunu anlatmak istiyorum. E, şu anda so- çok veri kaybının olmasının en büyük sebebi son kullanıcılarımızın evde olması, e, evden çalıştıkları durumlarda da her zaman V P N'le şirket içerisine dahil olmadıkları için patch management'larını, yani yama yönetimlerini veyahut da e, Microsoft dışı third party yazılımlarını, yama yönetimlerinin senkron bir şekilde şirketteymiş gibi yapılamaması e, kısmına geliyor aslında. Desktop Central e, e, bu özelliği sayesinde zamanlanmış veyahut da anında veyahut da manuel olarak e, I T yöneticilerinin hızlı bir şekilde sistemlere müdahale olmasını, e, patchlerini hızlı bir şekilde geçirmesini ve güvensiz, evde olsa dahi güvensiz security patchleri geçilmemiş, third party patchleri geçilmemiş kullanıcılar olmamasını sağlıyoruz. Bu bizde e, daha çok neyi e, ön plana çıkartıyor aslında? Kullanıcımız dışarıda, evde, güvensiz bir e, ortamda kullanıcımıza bir saldırı düzenlendiğinde, kullanıcımız bu saldırıyı yediğinde, ilk V P N yaptığında aslında şirketimiz de bu saldırıdan nasibini alacaktır anlamına geliyor. Ee, bir diğer kısmımız, bir diğer kısmımız aslında e, kullanıcıların e, U S B cihazları kullanımı. Çünkü bildiğiniz gibi yine herkes şirket içerisinde veya şirket dışarısında V P N yaparak şirketin belirli sunucularına erişme hakları veriyoruz. Bu hakları verdiğimiz kullanıcılar kötü niyetli olurlarsa eğer ve U S B cihazlarıyla istedikleri verileri istedikleri e, şekilde alarak başka insanlarla paylaşabilir veyahut da kendi bilgisayarlarına alırlar ve e, tehdit unsuru oluşturan bir bilgisayarda kişisel bir verinin durmasını sağlarlar. Böylelikle de aslında yine güvensiz ortamlarda e, bu veriler de çalınabilir ve daha sonrasında yine de I T çalışanları olarak yine bizler uğraşabiliriz bu kısımlarda. E, bunları şimdi hemen diğer bir ürünle taçlandırmak istiyorum. E, Desktop Central'ın Mobile Device Manager Plus ürününden biraz bahsetmek istiyorum sizlere. Yine K V K K'da ne yapabiliyoruz? Biliyorsunuz ki şirket e, çalışanlarına e, ya cep telefonları, tablet gibi mobil taşınabilir cihazlar veriyoruz e, veyahut da kendi cihazlarını kullanmalarını da teşvik edebiliyoruz. Ama çoğu firmalar, firmada bildiğiniz gibi kullanıcılar çoğunlukla mobil cihazlarını e, Mail hesaplarını kullanmak, maillerini cevaplamak, maillerini görmek için kullanıyorlar ama e, eğer ki biz bir cihaz üzerinde mobil güvenliği bir mobil e, manager uygulamasıyla, mobil device manager uygulamasıyla eğer almaz isek, son kullanıcı Exchange hesabını herhangi bir yerden açabilir ve herhangi bir yerde bu Exchange hesabını unutup bırakabilir. Ekstra olarak şunu da söylemek istiyorum. Cihazı kaybetmesi, çaldırması veyahut da bir yerde unutması durumunda yine şirket verilerinin bu cihazda olduğunu unutmayalım. Bunun bildirilmesi durumunda otomatik olarak loss moduna veyahut da wipe moda alarak cihazı, cihazdaki tüm şirket verilerini silerek çalınsa dahi, kötü niyetli bir kişinin eline geçse dahi şirket bilgilerinin o kişiye ulaşmamasını sağlayabiliriz. Bir diğer ürüne geçmek istiyorum. Active Directory e, tarafında ManageEngine'in e, en güçlü olduğu ürünlerden biri A D Manager Plus. A D Manager Plus tam olarak aslında e, sizin Active Directory'deki e, Users and Computers, Microsoft'ta herkesin kullandığı şu anda Users and Computers'ta yapabildiğiniz tüm her şeyi yapabileceğiniz bir tool. Bazen ben böyle anlattığım zaman e, son kullanıcılarımız bana şey diyor, o zaman neden A D Manager Plus'ı kullanalım diye. E, biz burada e, A D Manager Plus kısmında şunu söyleyebiliyoruz aslında. E, Users and Computers'ta yapabildiğiniz tüm yönetimi e, toplu olarak, hızlı olarak ve kolay olarak e, bir saatte maksimum bir saatte yaptığınız Users and Computers'ta yaptığınız bir işlemi A D Manager Plus'ta on dakika içerisinde yapabileceğinizi belirtiyoruz. Bir de bilirsiniz ki artık I T sektöründeki çalışanlarımız veyahut da sizler de şu anda biliyorsunuz, belki bana hak vereceksiniz. E, I T'de çalışan arkadaşlar sadece manager şeye bakmıyor, Active Directory'ye bakmıyor. Tek işi Active Directory değil. Active Directory'ye bakıyor, Exchange Server'a bakıyor, gerekirse network cihazlarına e, desteğini veriyor. Hepimizin de e, tek ortak, ortak noktası bu olmadığı için e, uzmanlaşamıyoruz tek bir konu. E, A D Manager Plus e, bu konuda da size kolay arayüzü sayesinde destek olur. K V K K tarafında güvenlik konusunda da gelirsek aslında biliyorsunuz ki Active Directory'nin en yetkili user'ı, yani user hakkı domain admin user hakkı. Bu gruba üye olması veyahut da bu grupta olan bir user'ın servis account'unun şifresini bilmesi demek e, şirket içerisinde sunucularda veya Active Directory hesaplarında istediğini yapabileceği anlamına geliyor. Biz bu tarafta aslında A D Manager Plus'ta Users and Computers'ta veremediğimiz kısıtlamayı bile vererek e, Active Directory'yi yöneten kullanıcılara kısıtlayabiliyoruz. Ve bunların hepsinin raporları nerede ne yapmış, e, ne zaman e, Active Directory'de hangi nesneyle e, ilgilenmiş konusunda zaten bunların raporlarını verebiliyoruz. Ayrıca e, onay mekanizması dediğimiz, yani e, bir kişi bir işlemi yaptıktan sonra belirli kişilerden onay mekanizmasından geçtikten sonra Active Directory'de bu işlemin gerçekleştirilmesini sağladığımız için de güvenli bir ortam sağlıyoruz. Küçük bir e, de e, automation özelliğinden bahsetmek istiyorum. Özellikle K V K K tarafında Active Directory'de oluşacak bir kullanıcı oluştuktan sonra veyahut da A D Manager kullanarak oluşturduğumuz zaman e, ben kullanıcının title ve departman bilgisine göre otomatik olarak bu bilgileri alarak kullanıcıyı belirli O U'ya taşıyabilirim. Distribution Group ve Security Group üyeliklerini verebilirim. Böylelikle kullanıcı oluştuğunda otomatik olarak bütün yetkilerini vermiş olur. Bir diğer konuda şifre konusu. Özellikle Active Directory'de kullanıcıyı açan kişiye şifre belirlemesini sağlamadığım için son kullanıcının şifresi güvenli bir halde olur. Yani son kullanıcı açıldığında A D Manager otomatik olarak son kullanıcıya S M S ile beraber e, kullanıcı adınız budur, password'ünüz budur, bu şekilde kullanıma devam edebilirsiniz diye bir S M S atabilir. Ve otomatik olarak I T çalışanları password'ünü bilmeden hayatlarına e, devam edebilirler. Bir diğer ürünümüz ise A D Audit Plus. E, A D Audit Plus aslında daha çok e, ilginizi çekebilecek tarafı da özellikle K V K K tarafında, çünkü G D P R uyumlu bir üründür aslında yurt dışında da. E, domain controller'larınız ve file server'larınızda kim, nerede, ne zaman, ne yaptı sorularınıza cevap verir. Demin A D Manager'da anlattığım gibi eğer A D Manager gibi bir yazılım kullanmıyorsanız veya kullanıyorsanız Active Directory'yi yönetirken e, domain, çoğu firmada gördüğüm kadarıyla bir tane domain admin user oluyor, e, beş tane e, orada teknik arkadaş oluyor ve bu beş tane teknik arkadaş hepsi bu domain admin user kullanıyor ve herkes şifresini biliyor. Daha sonrasında sakıncalı bir durum yapıldığında, sakıncalı bir hareket Active Directory'de yapıldığında e, top ortada kalıyor. Ve kimse sorunun kim tarafından spesifik olarak bu kullanıcı tarafından yapıldığını veyahut da hareketin, sakıncalı hareketin bu kişi tarafından yapıldığını bilmiyor. Ayrıca File Server'da, File Server'da bildiğiniz kadarıyla şirket verilerimiz, özel veriler, müşteri bilgilerimiz olabiliyor.
E, burada son kullanıcıların özellikle içeride veyahut da dışarıdan bir hacklenme durumu olduğunda file server'ımıza erişen, erişen üçüncü bir arkadaşın aslında e, file server üzerinde o dosya üzerinde ne yaptığını ve e, kimin eriştiğini, kimin onun permission değiştirdiğini hepsini raporlar ve alarm olarak mail ve S M S yöntemiyle I T adminlerine gönderir. Böylelikle olay olmadan önce, e, olay olmadan önce demeyeyim aslında, olay olduktan iki üç gün sonra değil, aslında o anda öğrenirsiniz, permission değiştiğinde öğrenirsiniz ve otomatik olarak hızlı bir şekilde soruna müdahale olabilir, veri kaybını önleyebilirsiniz. Bir diğer ürünümüz A D Self Service Plus. Aslında bu e, sadece sizlerin son kullanıcılarınızı ilgilendiren, yani siz şirketinizde çalışan son kullanıcıları ilgilendiren bir konu A D Self Service Plus. E, son kullanıcıların kendi kendilerine şifrelerini resetlemeleri ve hesap kilitlerini açabildikleri bir yazılım. Neden K V K K ürünleri arasında koydunuz derseniz aslında e, en şirketler en kolay hacklenme durumları veyahut da üçüncü bir arkadaşın içeriye girme durumu aslında son kullanıcı zafiyetinden e, yararlanarak içeriye girerler. Bilirsiniz ki şirketlerde e, domainde bir şifre e, şey yaparsınız aslında. Kompleks bir şifre ayarı yaparsınız ama bu kompleks şifre belirleme ayarını yaptıktan sonra da çoğunlukla kullanıcılar bu şifreleri unutur. E, ve helpdesk'inize gelen çağrıların yüzde yetmişi, yüzde altmışı şifremi unuttum, hesabım kilitlendi, e, şifremi belirleyemiyorum gibi taleplerden oluşur. Ve bu sizin I T çalışanların aslında bir bakarsınız günde iki saatini, üç saatini alan, özellikle Covid döneminde e, evde gece on ikide, gece birde zamanınızı alan bir konu olur. Biz otomatik olarak burada A D Self Service Plus'ta son kullanıcılarımıza bir portal vererek kendi şifrelerini kendilerini değiştirmelerini, hesap kilitlerini otomatik olarak kendilerinin açmalarını, güvenlik yöntemlerinden geçerek bunları yapmalarını sağlayabiliyoruz. Bir diğer ürünüm ise Data Security Plus. Deminki anlattığım aslında A D Audit Plus'a göre sadece Windows File Server'lar üzerinde File Server Auditing, yani File Server'ın monitor izlenmesi, Data Leak Prevention dediğimiz son kullanıcıların ama U S B cihazlarının monitor edilmesi, e-maillerinin, printerlarının izlenmesi anlamına geliyor. Bir de Data Risk Assessment dediğimiz e, file server'ınızdaki datanın riskini analiz edebilen bir yazılım. E, auditing kısmında aslında e, yine K V K K gereği file server'ınızda sizin bir müşteri bilgisi, müşteri T C kimlik numarası veyahut da e, müşterinin bir e, Kredi kartı numarasını saklamanız veyahut da tutmanız kadar e, doğal bir şey yok. Zaten buna kimse e, herhalde bir şey söyleyemez. Ama bunun çalınması veyahut da bunun güvenliğine alınması I T çalışanları olarak bizlerin görevi. Data Security Plus belirli zamanlarda otomatik olarak sizin file server'ınızı tarayarak ilk önce file server'ınızda riskli bir data var mı bunu belirler. Çünkü biliyorsunuz ki file server'a sadece siz login olmuyorsunuz veya file server'a sadece siz bir data aktarımı yapmıyorsunuz. Muhasebeden bir kişi de bu file server'ı kullanıyor. Muhasebeden bir kişi bunu bilmiyorsa oraya müşterilerin T C kimlik numaralarını atar. Siz bunu e, monitör etmezseniz, riskinizi bilmezseniz yönetemezsiniz anlamına geliyor aslında. File Server Auditing kısmında da yine A D Audit'te belirttiğim gibi File Server'ınızda kim, nerede, ne zaman, ne yapmış sorularınıza cevap verir diyerek bir sonraki sayfama geçiyorum ve hızlıca e, bitirmeye çalışacağım. E, ManageEngine'in bir diğer ürünü Log üç yüz altmış dediğimiz bir S I E M ve Network Threat e, Monitoring yazılımı e, adında olan Log üç yüz altmıştır. E, bir S I E M ürününden fazlası nedir? Onu anlatacağım sizlere. Deminki anlattığım bazı ürünlerimiz vardı. Data Security Plus, A D Audit Plus, A D Manager Plus gibi güvenlik ürünlerimizi anlattık. Aslında bizim Event Log Analyzer'la e, bu ürünlerimiz entegre olarak log üretebilen, tüm cihazlarınızdan tüm logları alarak logları analiz edebilen, korelasyonlara göre belirli aksiyonları alıp sizlere haberler verebilen bir yazılım bütünü aslında Log üç yüz altmış. Ee, ek olarak başka ürünlerle entegre ettiğimiz için de ortalama e, bir sene içerisinde S I E M uygulamanızı düzgün bir hale getirebileceğiniz, başka S I E M uygulamalarıyla yapabileceğiniz kısımda biz başka ürünlerin know-how'larını birleştirerek aslında sizdeki bu süreyi iki ay, üç ay gibi kısa bir sürede hazır korelasyonlarla sağlayabilmekteyiz. Özellikle K V K K tarafında e, S I E M tarafı önemli. Çünkü hangi cihazdan hangi veri, database'de ne olmuş hepsinin aslında e, korele edilerek, senaryoları korele edilerek bir alarm mekanizmasına e, sunulması gerekiyor kısmı. E, ve son olarak e, özellikle artık I S O yirmi yedi bin bir ve K V K K ve güvenlik açısından e, I T çalışanlarının işini rahatlatan ve kolaylaştıran demek istiyorum. Password Manager Plus, bu Pro ürünümüz var. Password Manager Pro aslında hızlıca anlatmam gerekirse e, Privilege Password Management yapan bir yazılımdır. E, Privilege Password Management'tan kastımız e, şirketin E, sistem user'ları dediğimiz, sistem adminleri dediğimiz, biliyorsunuz ki domain admin password'ü, S Q L admin password'ü veyahut da switchlerinizin password'leri gibi e, admin password'lerinin I S iki yüz elli altı mantığında dijital bir kasada kriptolanarak e, saklanması ve kimsenin e, bu password'lere erişim sağlamamasını sağlayabiliyoruz. Ve belirli zamanlarda otomatik olarak bu password'leri resetleyerek de var olan adminlerin de bu password'leri unutmalarını sağlıyoruz. Tabii siz şimdi şu anda diyeceksiniz ki e, adminler password'leri hatırlamıyorsa nasıl sistemlere e, management yapacaklar? Burada da aslında e, Password Manager Pro'nun bir diğer özelliği olan ve ana özelliği olan Privilege Access Management kısmı geliyor. Password Manager üzerinden e, istediğimiz kullanıcıya istediğimiz yetkilerle şifre vermeden, içerideki password'ü kullandırarak ve şifre göstermeden Web R D P yöntemiyle cihazlara e, login olmalarını, erişim yapabilmelerini sağlıyoruz. Ve bunların erişim yapılırken e, bir onay mekanizmasından geçmesini veyahut da istediğimiz cihazda istediğimiz onay mekanizmasından geçmemizi sağ, geçmesini sağlıyoruz. Ve bunların en önemli kısmı logları ve video kayıtlarını alıyoruz. Böylelikle içerideki çalışanlar veyahut da outsource hizmet aldığınız e, firma çalışanlarına hiçbir yetkili password vermeden tüm sisteminizde ilgili cihazlara bağlanabilmelerini ve bunların video kayıtlarının alınması ve canlı izlenmesine kadar yapabildiğiniz bir sistem düşünün. E, ki özellikle bu dönemde e, yani dışarıdan çalıştığımız dönemlerde de e, gerçekten hem sizin güvenliğinizi hem şirketinizin güvenliğinizi, şirketinize bağlanan kişilerin güvenliğini sağlayan bir e, tool olarak e, ön plana çıkmakta. E, ManageEngine ekibi olarak Vitel'de e, ekranda gördüğünüz gibi bir tablo hazırladık. Bu tablomuz aslında K V K K tarafında Manage, K V K K'nın maddeleriyle diyeyim aslında. E, maddeleriyle ManageEngine'in hangi ürünleriyle sizlere yardımcı olabileceğimiz bir tablomuz mevcut. E, bunları, bu tabloyu da sizlerle paylaşabiliriz. E, özellikle isteyenler olursa lütfen bilgi bırakırlarsa e, mail olarak da özellikle ben bunları gönderebilirim.